Güzeller güzeli bir kadın, şarkıcı, oyuncu Erol Büyükburç'un sevgili eşi, evladına hayatını adayan bir anne. Evet, Emel Büyükburç'tan bahsediyorum. Onu kaybedeli yıllar oldu ama adı hiç unutulmadı. Evladı da anne ve babasının aziz hatırasını yaşatmak için emelbüyükburç.com adlı internet sitesinde görsel ve yazılı pek çok bilgi paylaşmış. Gelin bu güzel kadını daha yakından tanıyalım. Ayas Paşa'nın soyundan gelen Emel Büyükburç 1952 yılında İstanbul'da Hatice Emel Ayas adıyla hayata merhaba dedi. Gazi Mustafa Kemal Paşa İlkokulu'nda okudu. Çamlıca Kız Lisesi'nden mezun olduktan sonra 1970 yılında girdiği Milli Eğitim Bakanlığı İstanbul Sekreterlik Okulu'nu pek iyi dereceyle tamamladı. Harika bir sesi vardı. Müziğe olan ilgisi onu 1972 senesinde Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Şan bölümünün yetenek sınavına kadar götürdü. Tahmin edildiği gibi sınavda başarılı oldu ve okula kaydoldu. 1976 senesinde ise okulu bitirdi. Aynı yıl ülkemizin en önemli sanatçılarından Erol Büyükburç'la nikah masasına oturdu. Bu süreçte müzikle ilgili çalışmalar yapmadı. Mutluluklarını bir çocukla taçlandırmak istemişlerdi. Ama umdukları gibi olmamıştı ne yazık ki. İlk çocuklarını kaybettiler. Ama bu bir son değildi. Şöyle yazıyordu bir gazete haberinde. İlk çocuklarını Emel'in geçirdiği bir bunalım sonucu kaybeden Büyükburç çifti şimdi yeniden bebek bekliyorlar. Eşinin yorulmaması için elinden gelen gayreti gösteren Erol Büyükburç bu arada onun yemeğini bile kendi elleriyle yediriyor. Hayallerine kavuşmuşlardı. Evren adlı bir kızları oldu. Erol Büyükburç kızını bir an olsun dilinden düşürmüyordu. 1978 senesinde Büyükburç ailesinden sahneye bir transfer vardı. Emel Büyükburç da eşi gibi müzikle ilgili çalışmalar yapmaya başladı. Zaten o ülkemizin en önemli konservatuarlarından birinden mezundu. İlk çalışmalarını İsviçre, Almanya gibi turnelerde gerçekleştirdi. Bir gazete haberinde bu durum şöyle anlatılmıştı. Müzik sevgisi, yılların eskitemediği hafif batı müziği sanatçısı Erol Büyükburç'un eşi Emel Büyükburç'u da sarıverdi. Sahneye ilk adımını Almanya'da atacak olan Emel'le birlikte 2 yılı aşkın bir süre önce kurdukları mutlu yuvayı tüm dedikodulardan uzak tutmayı başaran Büyükburç ailesinde müzikle uğraşanların sayısı 2'ye çıkacak. Konservatuardan mezun olduktan sonra müzik çalışmaları kocası Erol Büyükburç'a yardımdan ileri gitmeyen Emel Büyükburç aylardır sürdürdüğü sahne çalışmalarını tamamladı. Repertuarını İngilizce, Fransızca, İtalyanca parçalar ve Türk halk müziğinden aranjmanlarla zenginleştiren Çiçeği Burnunda sanatçı yakında eşiyle birlikte Almanya'ya gidiyor. Emel, Almanya'daki 1,5 aylık çalışmaları sırasında sahne alışkanlığı kazanacak diyen Erol Büyükburç, eşinin başarı sağlayacağına inandığını söylüyor.
Emel Büyükburç yurt içi ve yurt dışında pek çok konser ve turnede sahne aldı. Radyo programlarına katıldı. Emel ve Erol Büyükburç çifti çok iyi bir ikili olmuştu. İnsanların sevgi ve hayranlığını kazanmayı başarmışlardı. 1980'lerde Çapraz Şov adını verdikleri konserler verdiler. Bu konserler alışılmışın dışında çalışmalardı. Kostümleri, repertuarları çok farklıydı ve büyük ilgi gördüler. Bu arada Emel Büyükburç Ramazan ayı için 3 bölümden oluşan Çağdaş Orta Oyununda oynadı. 1981 senesinde çocuklar için çeşitli çalışmalar yapmaya başladı. Çocukların masalcı ablası oldu. Müzikli masallar, Nasrettin Hoca, çocuk şarkıları dersek o neslin çocukları mutlaka anımsayacaktır. 1984 senesinde Tercüman Gazetesi'nde şöyle anlatılmıştı bu durum. Emel Büyükburç Çocuklara Masallar dizisi için yoğun bir faaliyet içinde. Bir yandan kıyafetler dikiyor, bir yandan da provalar yapıyor. Bütün gayreti daha güzel ve daha başarılı bir masalcı abla olmak. Yıllar geçerken kızlarının müziğe yönelmesi gazetede şöyle yer bulmuştu. Erol Büyükburç'un kızı da müziği seçti. Bu armut da dibine düştü. Erol Büyükburç'un eşi Emel'den sonra kızı Evren de müzikle ilgilenmeye başladı. İlkokul 3. sınıf öğrencisi Evren henüz 8 yaşında. Müziğe karşı ilgisi anne ve babası tarafından da destekleniyor. Bu konuda Erol Büyükburç, müzik veya başka bir sanat dalını seçerse desteklerim. Çünkü kişiler yeteneklerine itilmeliler diyor. Müziği seçerse bu işi konservatuarda öğrenmesi taraftarı. Büyüyünce ne olmak istediğini sorduğumuzda Evren'den şu cevabı aldık. Müziği çok seviyorum. Çünkü şarkı söylemek çok güzel. Balerin, opera sanatçısı ve öğretmen olmak isterim. Bir de tiyatroyu çok seviyorum. Tiyatro sanatçısı da olabilirim. O günlerde küçücük bir kız olan Evren Büyükburç hedeflerine ulaşmayı başardı. Virtüöz, piyanist ve aynı zamanda Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda öğretim üyesi oldu. 1984'te Yugoslavya konserleri sırasında çocuk programları ile ilgili çalışmaları Priştine Televizyonu tarafından değerlendirilip 3 dilde 8 televizyon kanalında yayınlandı Emel Büyükburç'un. 1984'te başlayan ve eşiyle 35 dili içeren turistik program çalışmaları 5 yıl devam etti. 1985'te TRT'nin yapımcılığını üstlendiği Sultan Hisar Destanı adlı tarihi dizide rol aldı. Bitmeyen Azap, Sevgili Karılarım, Kaçış, Enayiler Kralı Murtaza, Ölüm Bizi Bulunca gibi yapımlar içinde kamera karşısına geçti. Sanatın her alanında yetenekliydi o. Yeteneği, güzelliği ve çalışkanlığı birleşince ortaya çok güzel işler çıkıyordu. Çalı Kuşu, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç adlı dizilerde rol aldı. Tahir ile Zühre adlı müzikal oyunla İzmirli müzikseverlerin karşısına çıktılar. Erol ve Emel Büyükburç çifti rolle karışık gerçek bir aşkı sergiliyorlardı.
Emel Büyükburç aynı zamanda oyunda şarkılar da söylüyordu. Oyunculuk ve şarkıcılığın yanı sıra kamera arkasında da oldukça başarılıydı. Bir gazete haberinde Erol Büyükburç'un başrolünü oynadığı filmin senaryosunu eşi Emel Büyükburç yazdı. Aynı zamanda filmde yönetmen yardımcılığı görevini de yüklendi yazıyordu. Müzikli Masallar ve Çocuk Şarkıları adlı kasetiyle aynı isimli 10 kitabı hazırlayan Emel Büyükburç, hastalığı sebebiyle 1990'lı yılların ikinci yarısında çalışmalarına ara verdi. Evliliklerini 1975 yılından beri sürdüren Büyükburç çifti, televizyonda da birçok çocuk programı sunup besteledikleri parçaları birlikte söylemişlerdi. Bu mutlu birliktelik 1993 yılında Emel Büyükburç'a kanser teşhisi konmasına kadar devam etti. Daha sonra evine kapanan Emel Büyükburç, dalak kanseri nedeniyle 8 yıl tedavi gördü. Hayat arkadaşı Erol Büyükburç'un desteğiyle kanserle mücadele etti ama kurtulamadı. 22 Eylül 2001 tarihinde aramızdan ayrıldı. Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. O güzel gülüşü, sıcacık hali kaldı aklımızda. Ardındaysa acılı bir eş ve acılı bir evlat bıraktı. Daha 50 yaşındaydı. Yaşayacak uzun yılları olabilirdi. Eşiyle ve biricik kızıyla ama olmadı. Bu amansız hastalık onu hayatta bırakmadı. Vefat haberi o günlerde Hürriyet'te şu sözlerle yer bulmuştu. Uzun süredir kanser tedavisi gören Büyükburç'un dün vefat ettiği ve ailesi tarafından kimseye haber verilmeden aynı gün Etiler Camii'nde kılınan ikindi namazından sonra Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildiği öğrenildi. Popsav Genel Sekreteri Baha Boduroğlu, sanatçının eşi Erol'la kızı Evren Büyükburç'un büyük üzüntü içinde olduklarını ve cenazeyi hemen defnetme kararı aldıklarını belirterek Emel Büyükburç'un ölümü tüm Popsav camiasını da derin yasa boğdu dedi. Milliyet'te ise şunlar yazılıydı. Romatizmal rahatsızlığının ardından kortizon tedavisi görmeye başlayan, bir süre sonra da dalağında kanser tespit edilen Emel Büyükburç, hastalığın yayılması sonucu 50 yaşında hayatını kaybetti. 25 yıllık eşini yitirmenin acısını yaşayan Erol Büyükburç, üzüntüsü nedeniyle telefonlara çıkmıyor. Sadece Milliyet'e konuşan sanatçı duygularını "Ben onun dünyadaki yansımasıyım. O da benim. Biz birlikte doğduk, beraber yaşadık ve ebediyete kadar beraber olacağız. Acım büyük, o benim emoşumdu" sözleriyle dile getirdi.
Erol Büyükburç eşi öldükten yıllar sonra bile postadan Seral Cumalı'ya verdiği röportajda "Emel girdi hayatıma, o ne güzel bir kadındı. Hayatıma girmesi bir mucizeydi. En çok onu sevdim. Onun zarafeti, asaleti başkaydı. Kanuni Sultan Süleyman'ın sadrazamlarından Ayas Paşa'nın torunuydu. Kızımız Evren 78'de doğdu. Emel önce nörolojik bir rahatsızlığa yakalandı, sonra kanser oldu. 2001'de vefat etti. Fotoğraflarına bakarak konuşurum, dertleşirim onunla" demişti. 2015 yılındaysa ünlü sanatçı Erol Büyükburç evinin yatak odasında ölü olarak bulundu. Etiler'de oturan Erol Büyükburç'u saat 11 sıralarında telefonla arayan ve ulaşamayan menajeri Osman Nuri Yazıcı polisten yardım istedi. Polis ekipleri ünlü sanatçının evine saat 12 sıralarında gelerek çilingir yardımıyla kapıyı açtı. Evde yapılan incelemede Erol Büyükburç'un cesedi yatak odasında bulundu. Yatağının yanında yüzü koyun yatan Büyükburç'un öldüğü anlaşıldı. Polis ekipleri tarafından yapılan ilk incelemede Erol Büyükburç'un üzerinde darp ya da ölüme sebep olacak herhangi bir iz bulunamadı. Ev kapısının içeriden kilitli olduğu ve evin içinde her şeyin normal olduğu görüldü. Acısıyla tatlısıyla bir Emel Büyükburç geçti bu hayattan. İyi ki de geçti.